Bill, Michigan Üniversitesi'nde on yılı aşkın süredir ekonomi dersleri veriyordu. Ancak asıl tutkusu her zaman müzikti. Piyano, keman, gitar ve hatta cello'da oldukça yetenekliydi. Ne var ki resmi bir müzik eğitimi almamış olması başvurduğu tüm kurumlar tarafından reddedilmesine yol açtı. Ancak beklenmedik bir şekilde Teksas'taki bir lise ondan bando programının başına geçmesini istedi. Maaş düşük olsa da bu, Bill'in hep hayalini kurduğu fırsattı. Bir hafta içinde Teksas'a taşındı ve yeni bir daireye yerleşti. Ancak neredeyse hemen ardından tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Kapılar kendiliğinden açılıyor ve şiddetle çarpıyordu. Başta Bill bu gariplikleri göz ardı etmeye çalıştı. Ta ki her şeyi değiştiren o huzursuz güne kadar.
Okay, everyone. Um, this house is kind of freaking me out. Uh, weird things continue to happen. The other day I put on Facebook about a light in my basement that keeps coming on. Uh, there's other things that are happening. Uh, you know, I finding things just on the floor. Uh, you know, just things are moving. Uh, you know, I, I know they were in certain places before, and then all of a sudden they end up in another spot. Um, but uh, I'm gonna just try to continue uh, my life as I normally would. And uh, so what I've done to help keep my mind off these oddball things, uh, I'm doing something different, and uh, went out and bought a pomegranate. Now, I've never eaten a pomegranate before. So what I've learned is that the first thing you need to do is get yourself a good sized bowl. So I've got a good sized bowl in the cupboard here, and I will get the bowl out. Um, not this one. I like this one here. This should be perfect right here. So put that, I'm gonna put that way back over there. I got a plate here uh, for cutting, and we're gonna put these back into the cupboard. Okay. Now, what I've learned about pomegranates is that you don't necessarily eat the, the uh, meat of it, I guess you call it, like uh, you would an apple. And I, that's what I always thought you would do, is eat a pomegranate like you did an apple. That's what I always heard they were similar to, but uh, actually uh, you eat the seeds. So you have to pound the seeds out and put them into the uh, bowl, and then from there you can sit there and eat the seeds, and they're actually very good. Uh, I've eaten half of one before. I'm going to um, uh, get the, wait a minute, wait a minute.
That bowl just moved. Oh my God. It happened again. <sighs> I had the bowl sitting here. You saw me put it over there, and now it's here. There are some weird things happening around here.
Bill, aslında eşine ve çocuklarına nar hazırlarken bir video çekmek istemişti. Ancak bunun yerine çok daha garip bir şey kayda geçti. Nar için hazırladığı tabak, kendi kendine tezgahın üstünde kaydı. Bu ürkütücü olay, onu daireye kamera sistemleri yerleştirmeye itti. İlk bakışta bu abartılı bir önlem gibi görünse de, kısa sürede bu kararının ne kadar isabetli olduğunu görecekti.
Okay. I'm arriving home here after going doing some running around, and I'm just really curious what kinds of things I'm gonna find that have happened in my house while I'm gone. Sort of paranormal type of things. Uh, many of you know that from Facebook, uh, postings before, I've, uh, had some issues with some paranormal activities. Uh, just really kind of worried about what it is that I'm gonna find here in the house now. Actually kind of nervous.
Well, so far everything's looking kinda normal. I do kinda smell something though. That's kinda different. Something's kinda spoiled. Not the compactor. Not the refrigerator. It smells like it's coming from this direction. Don't like this door. Hang on, get some light here. It's definitely stronger over here. God, it smells bad. Okay. No. Nothing in there. It's cold up here too. Definitely smells like, oh God, it's bad. It smells like death itself. Holy cow. Very putrid, like decayed type of smell. Oh. Oh, it's horrible. Oh, this is bad. No, not in that room. Oh, whew. No, it's not coming from this room. No. Yeah, it definitely smells like it's come from the bathroom here. Oh. Oh, this is bad. Oh, oh, wait a minute. Wait a minute. False alarm. <laughs> I just forgot to flush the toilet. <laughs> Sorry. Sorry, everyone. Happy Halloween. Hope you enjoyed the videos I made as much as I've made them. I uh, hope y'all don't uh, unfriend me on Facebook. But uh, happy Halloween.
Bill'in evindeki tuhaflıklar artmaya devam etti. Nota kağıtlarıyla oynanıyor, kapılar gecenin bir vakti çarpıyordu. Bill huzurunu yitirmişti ve sonunda bir rahip olan Francis'ten yardım istemeye karar verdi. Peder Francis evi kutsadı ve ruhani rehberlik sağladı. Ona göre Bill, birkaç ay daha bekleseydi, ruhun etkisi çok daha güçlü hale gelebilirdi ve onu kovmak imkansız olabilirdi.
Bill, bu rahatsız edici olasılığı ucuz atlattığı için büyük bir minnettarlık duyuyordu. Sayısız korku filminde, büyük ya da küçük fark etmeksizin dededen kalma tarzda saatler genellikle hayalet aktiviteleri ve karanlık varlıklarla ilişkilendirilir. Birazdan göreceğiniz klipte yer alan küçük saat de bu kuralın bir istisnası değil. Almanya'da çekilen bu görüntülerde sıradan bir gün, ev sahibinin açıklamakta güçlük çektiği bir olay yaşamasıyla korkunç bir hal alıyor.
Leute, ich schwöre euch bei Gott, diese Tür von dieser Uhr, ne? Die ist eben einfach aufgegangen. Ich wollte mich gerade schlafen legen, auf einmal ist die aufgegangen. Die ganzen Tage ist die nicht aufgegangen und jetzt gerade hat die sich einfach geöffnet, Digga. Bro, ich kack mir in die Hose fast. Wenn hier irgendwas in diesem Raum ist, dann macht diese Tür auf. Wenn hier irgendein Geist oder so drin ist und du mich hören kannst, dann mach diese Tür auf. Bro, ich schwöre bei Gott, ich schwöre auf meine Mutter, hier ist keine Schnur oder so, nicht, dass ihr denkt, ich verarsche euch, Bruder. Guck mal. Guck mal. Hier ist keine Schnur, nix, ich schwöre auf meine Mutter. Gar nichts. Bro. Bruder, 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 Bruder. Hilfe, Hilfe. Ich hab Gänsehaut, Gänsehaut, Bruder. Gänsehaut am ganzen Körper. Gänsehaut, Gänsehaut am ganzen Körper. Ich schwöre meine Mutter, guck, guck. Oh mein Gott, oh mein Gott.
Yaşanan olayın ne kadar rahatsız edici olduğunu anlamak için bu kadar görüntü yeterli. Saatin kapısı tamamen kapalı olmasına rağmen kendi kendine açılıyor ve Jürgen şans eseri bu anı kameraya kaydetmeyi başarıyor. Video kanıtı olmasaydı kimse ona inanmazdı ve o tehditkar saat hala duvarda asılı duruyor olabilirdi. Neyse ki kız arkadaşı da aynı fikirdeydi ve saatin yok edilmesi gerektiğine karar verildi. Bu gerçekten bir musallat olayı mıydı yoksa mantıklı bir açıklaması olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.
on dört Aralık iki bin yirmi üçte Ads Ventures her zamanki gibi kamp ve karavan hayatıyla ilgili bir video çekmeye devam ediyordu. Daha önce hiç ürkütücü içeriklere yönelmemişlerdi ama adamın ağır şekilde lanetli olduğu söylenen bir ormanı keşfetmeye karar vermesiyle bu durum tamamen değişti. Bu özel orman eski bir mezarlığın hemen yanında yer alıyor ve yerel efsanelere göre oraya defnedilen ruhlar gün batımından sonra bu ağaçlıkta dolaşmaya başlıyor. Videonun ilk bölümünde adam kıvrımlı yollardan geçerek karavanına uygun bir kamp alanı ararken görülüyor. Nihayet park ettikten sonra karanlık ağaç gölgelerinin altına doğru yola koyuluyor. Kısa bir süre sonra kahve yapmak için duruyor ve kamerasını yere bırakıyor. Ancak farkında olmadan kamera lensi görüş alanının hemen dışında tuhaf bir şeyi kaydediyor.
Hot chocolate, the luxury version. I didn't really think this through. I should have got a saucepan with a lid.
Fark ettiniz mi? Arka planda uzun ağaçların arasında soluk bir şekil süzülür gibi görünüyor. Adam ise bu varlığın farkında değil ve ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyor. Hafif ama huzursuz edici sesler duysa da bunları önemsemiyor. Ancak ardından şu yaşanıyor.
I swear I keep seeing someone. Hold on. There's no one there. I swear there was. I think I'm gonna go this way, to be honest with you. The hell? That is a person. I'm not even joking. What the f? I can't see anything. Oh, what was that?
Gölgelerin arasından bir figür aniden adamın tam önünde beliriyor ve bu da onun dehşet içinde kaçmasına neden oluyor.
What the f? I can't see anything.
Yaşanan bu olaylardan sonra bir daha o ormana girer mi bilinmez ama yaşadıkları gerçekten korkutucu. Peki olay hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce o ormanda gördüğü paranormal bir şey olabilir mi? Yoksa bu arkadaşımız da kurgu işine bulaşıp YouTube paranormal topluluğuna bir çöp daha mı kazandırmış? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Samuel adında bir adam, hayatını altüst eden açıklanamayan sorunlarla dolu bir yıl geçiriyordu. Nereye gitse peşinden gelen garip olaylar onu yalnız bırakmıyordu. Bu görüntülerin çekilmesinden sadece üç ay önce gizemli bir şekilde işinden kovulmuştu. Büyük miktarda kayıp stoktan o sorumlu tutulmuştu. Ancak müdür, olayın ardında çok daha garip bir şey olabileceğinden habersizdi. Rahatlama arayışı içinde olan Samuel, çareyi dua etmekte buldu ve inancının kendisine cevap vereceğini umdu. Ancak bundan sonra yaşananlar gerçekten sarsıcıydı.
Yeah. No, listen. I'm no. I'm like going through a bad depression right now. Yeah. Yeah, I'm I'm like literally going through. Yeah. Oh, you are right. Yes, maybe praying will do it. Hold on. Yeah. Well, well, hold on. Let me call you back because I gotta start praying, okay? Yeah. Yeah, I'm gonna start praying now. Yep. All right. Bye-bye. Bye. Ugh. All right. Ow. Okay, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, I ask for, I ask you, Jesus, for healing in this home. I ask you to take these demons away from my house. I got a Bible! I got a Bible! Leave my house now! Leave my house! Leave my house! Leave my house! Leave my house now, please! Please! Leave my house now! Oh. Leave my house! Oh.
Samuel'in ilahi güçle bağ kurmaya çalışması bu karanlık varlığı öfkelendirmiş gibiydi. Dua etmeye çalışırken dikkatini dağıtan ürkütücü seslerle bombardımana tutuldu. Sonunda korkuya kapılan Samuel, dualarını yarım bırakarak evden kaçtı. Bu da varlığa bir gün daha musallat olma fırsatı verdi. Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa ustaca hazırlanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin.
Çocuk müzikleri genellikle rahatlatıcı ve eğitici olur. Tıpkı çocukların öğrenip gelişmesini sağlayan masallar gibi. Ancak bazı durumlarda bu neşeli melodiler korkuya dönüşebilir. Özellikle gecenin ilerleyen saatlerinde etraf sessizlikle doluyken her notanın yankısı ürkütücü hale gelir. Az sonra izleyeceğiniz klipte masum bir oyuncak melodisi beklenmedik şekilde karanlık bir hale bürünür ve dinleyeni gölgelerde neyin gizlendiğini sorgulamaya iter.
No. No, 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 no. No. No, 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 no puede ser. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. ¿Sabes qué? Me vas a comer. No, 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 me vas a comer. Me vas a comer bien la pija, ¿sabes? ¿Mm? Actividad paranormal. Ni dos huevos, ¿eh? Ahí va. Tuki. ¿Eh? Ahí va. Ahí va. Bueno, ahí está. Perfecto. Ahí está. ¿Mm? Actividad paranormal. La verga. No, <laughs> chupame.
Son derece rahatsız edici bir anda bir oyuncak araç, Baby Shark şarkısının bozuk bir versiyonunu çalmaya başlar. Bu ses ortamda soğuk bir ürperti yaratır ve sahibi öyle korkar ki oyuncağı derhal dışarıya atar. Ardından gerilim artar. Kapıya şiddetli vuruşlar gelir ve bu kaydı durdurmasına neden olur çünkü bu bilinmeyen varlığı daha da beslemekten korkar. Daha sonra bu vuruşların tam on yedi dakika boyunca devam ettiğini itiraf eder. Çaresizlikle oyuncağı çöpe atar ve kızına yenisini alır. Ne alakaysa havanın saf tutulması için açık kalan hava temizleyicisi kapatılmıştır ki adam bunun onları koruduğuna inanıyordu. Fakat bilmeden bu hareket bir kabusun başlangıcı olur.
Vaya, vaya. Estuve escuchando unos ruidos que venían de la pieza acá. ¿Por qué mierda esto siempre, siempre tiene que pasar a la noche, hermano? Siempre tiene que pasar a la noche, brother. ¿Vos qué onda? ¿Vas a hablar ahora vos? ¿Vas a hablar? ¿Eh? No, no, no vas a hablar, no vas a hablar. No sé, no sé la verdad, no sé la verdad. ¿Qué decir?
Mirá. Mirá. <laughs> Mirá, escúchame. Punto número uno. Punto número uno. Si vos pensás que me vas a asustar cerrando y abriendo puertita, me podés comer bien los huevos. ¿Está? Punto dos. Si te gusta abrir y cerrar puertita, podés, eh, me podés limpiar los platos, barrer un poquito, ¿sí? Y punto tres, me voy a dormir y te vas a dejar de romper la pelota, ¿estamos? ¿Eh? Nah, es, nah, es increíble, es increíble, es increíble. Bueno, bienvenidos a mi sitcom.
Adamın yaşadığı şeyler gerçekten korkutucu. Ama genelde bu Güney Amerika tarafından gelen videolar direkt kurgu çıkar ve bu çok belli olur. Bu video bana garip geldi. Kurgu olma ihtimali yüksek ama olmama ihtimali de beni biraz düşündürdü. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Son videomuz gerçekten ürkütücü. Cama dikkatli bakın.
Hay cuatro niveles de conocimiento. El primer nivel es la ignorancia, el segundo nivel es la estupidez, el tercer nivel es la inteligencia y el cuarto nivel es la sabiduría. ¿En qué se diferencia cada uno de estos cuatro niveles? Vamos a charlar ahora para después cada uno de nosotros ver en qué nivel estamos. ¿Bien?
Bu olayda bir adamın pencereye yansıyan görüntüsü kendi başına hareket ediyor gibi görünmektedir. Adam neredeyse hiç kıpırdamazken yansıması bir anda başını çevirip kameraya tedirgin edici bir dikkatle bakar. Dikkatlice bakarsanız yansıma net görünürken dönmesine yakın bir zamanda yansıma saydamlaşıyor. Bu da bana göre sonradan eklenmiş bir görüntü olmasının kanıtı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.